Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sizden Gelenler serisinin dokuzuncu videosuyla karşınızdayım. Sunucular arası cazibe etkinliğinde S bin üç yüz seksen ikiden Hümaşah arkadaşımız bizler için bir video hazırladı. Ve ben sizleri bu videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte cazibe basacağız. Ee, ben bu cazibe birikimini beş altı aydır biriktiriyorum. Ama hani böyle çok üstüne düştüğüm söylenemez. Ee, ben sadece iki aylık bir süre içinde üstüne fazla düşmüştüm. Ee, şu an yüz otuz, yüz otuz veya yüz otuz beş bin falan cazibe var elimde. Ama birincilik istiyorum. Ama almasam da hiç hani böyle şey olmayacak benim için. Üzücü bir şey olmayacak. Çünkü ben zaten normalde hükümran için basıyorum. Bir de, e, basmam gerekiyor. Çünkü hani devlet gücüne falan gireceğim. Cazibem çok geride kalmasını istemiyorum. Yani ikinci günden doksan iki bin falan basmışlar. Ben normalde basmazdım <laughs> ama basmam gerekiyor. Hani birinci olamasam da çok üzülmeyeceğim. Ee, o yüzden bugün ikinci günü bu arada. Ben ilk başta Ge-, Gelebe Divanı'ndan şu kuvvet küreli olanı çağıracağım. Kuvvet küresi demek, devlet gücü demek. Gerçi hepiniz biliyorsunuz artık bunu. Ee, ben Ilgaz'a vereceğim. İyi. Yani çok fazla gelmiyor ama bence yine de iyi. iki bin cazibe falan geldi galiba. Pardon, yanlış yere girdim. Evet, iki bin cazibe gelmiş. Ee, ben bir de şu belirli olmayanları basacağım. Yani ne kadar vereceği belli olmayanları. Şunları mesela. Ilgaz'a çok gelsin ya. Ay şu böyle hani yana kaymaları falan oluyor ya, çok nefret ediyorum ondan. Neyse şöyle hızlı hızlı basalım. Bundan zaten çok az var. İki tane. Ama yine de Ilgaz'a basıyoruz. Hmm, bakalım bir ne kadar basmışız. yirmi beş. İyi. Yani çok fazla çıkmasa da bence iyi. Zaten çok fazla birikimim yoktu benim. Hani ben poz-, şey, birikimime güvenmeden giriyorum. Çünkü hükümran oynamam lazım.
Bu ne kadar verdi? Hmm. İyi, ikinci sıraya geçtik şu an. Çok iyi. Bakayım başka ne var? Hmm. Şunu da basayım. Sonra küpe basayım biraz. Ben Ilgaz'ın cazibesini otuza veya kırka çıkarıp bırakmak istiyorum. Sonrasında Janserey'e tekrar basacağım. Şu an yirmi bir olsun. Tamam. Bakalım. altmış iki. Bugünlük bu kadar yeter. Daha ikinci gün dediğim gibi. Ben yarın tekrardan basacağım şeyleri, videosunu çekeceğim. Ee, umarım biraz daha <laughs> çoğalır. Yani şu hükümrandan da şu geldi galiba herhalde. Bakalım yani yine de. Evet gelmiş. on beş tane daha şeyimiz oldu. Sandığımız oldu. Güzel. Ben biraz Nara Aşk falan oynarım. Oradan da toplarım bir şeyler. Ya iyi ya, hani çok az çıkmadı bence. <laughs> Sonra görüşürüz o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Bugün cazibenin son günü. Herhangi bir artış olmadı, kimse basmadı. Ama ben yüz K'ya tamamlamak istiyorum. Dün elimde yüz otuz beş civarı vardı. Bugünse yüz elli üç, yüz elli beş civarı falan var. Nara Aşk'tan geldi tabii ki. Bir de Hükümran'dan seviye atlamıştım. Şimdi Hükümran'ın seviyesi kırk dörtteymiş. Umarım elli olur. Oradaki on beş sandığı da alırız. Ee, ben o yüzden yüz K'ya tamamlayacağım. Hem buradaki üç menekşeyi almak istiyorum. Hem de ondan sonra ödül var mı yok mu onu, ona bakacağım. Sandık basacağım. Şöyle yüz yüz basalım. Zaten bunlar sabit veriyor. Hemen şöyle basalım biraz. Dediğim gibi yüzde bırakacağım. E, şu an evet yüzü biraz geçti. Ama olsun. Bakalım verecek mi sonrasında. Hmm. Yüzde bitiyormuş. Bu üzücü oldu biraz. Çünkü Nara Aşk gerçekten güzel puan veriyor. Devamı olsun isterdim yani. Bakalım sıralamaya.
Evet, şu an birinci sıradayız. Daha altı saat var. O yüzden bekleyeceğim. Basmayacağım yani. Umarım şu hükümranı geçerim ya. Hiç umudum yok. Şöyle kırk sekizde kırk dokuzda kalacak diye şey yapıyorum, tahmin ediyorum ama <laughs> umarım kalmaz. O zaman akşam görüşürüz. Yani altı saat sonra. Evet arkadaşlar, sekiz dakika kaldı. Hatta yedi dakika kalmış. Ee, kimse basmadı. Sadece bir ikinci sıradaki çok az basmış. Ama ben yine de basacağım. Risk almayacağım. Önce şu tek tüklere basalım yavaştan bir. Şunu da basalım. Bu da s-, ay samimiyet. <laughs> Cazibeyi de basıyoruz. Sonra, e, samimiyet. Bakalım. Bunlar vardı hükümrandan sonradan geldi. Bunları da basalım bir. Hepsine elli dört elli dört verdi. İyi. Evet, hepsine elli dört verdi. Ee, bunu da basalım. Bakalım bir ne kadar olmuş. Çok az gelmiş. <laughs> Yani zaten hiçbir şey basmadım da. Devam edelim. Bakalım ne var. Şu varmış, bir tane basalım hemen. Bu samimiyet zaten. Tamam. Şimdi sandıkları basacağım. Küpeleri en sona bırakacağım. Çünkü Ilgaz'ı biliyorsunuz otuz kırk yapmam gerekiyor. Bu sandıklardan sonra ne kadar, ne kadar geldiğine bakacağım. Ondan sonra küpeleri ona göre basacağım. Eğer otuzu kırkı geldiyse Janserey'e basacağım küpeleri. Bakalım hemen şuradan. yirmi üç olmuş. Ha, otuz olur herhalde ya.
beş dakika var ve hmm, kimse basmamış daha. Ben biraz erken <laughs> bastım galiba ama oyalanırız, bir şey olmaz. Bu arada hükümrandan da dediğim gibi kırk yedide mi kırk sekizde kaldım. Çok üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok tabii. Hatta ona şuradan bakalım. Bunları sonra yaparım yine. kırk sekizde. Yani kaldım, yapacak bir şey yok. Onu oradan alamayacağım. Çünkü Nara aşkı falan hepsini bitirdim. Bakalım be. Şu oyunun donması da aşırı sinirimi bozuyor. Evet. Ee, şu ikinci sıradaki arkadaş basmış. Sonradan gelmiş. Ama ben yine de basacağım. İkinci de olsam basacağım yani. Şöyle şu şeyleri basalım biraz. Ay pardon. Şunları basalım. yirmi beş K oldu. yirmi sekiz K. Şunu da basalım. yirmi dokuz. Şunu da basalım. Şu otuza getirelim hemen. Bakalım ne kadar arttı. Ay basıyor yani, kesin olamayacağım. <laughs> Birinci olamayacağım ama yapacak bir şey yok. Bunlar samimiyet zaten. Bu da samimiyet. Yani sadece küpem kaldı altı bin kadar. Bakalım bir hemen. Çok az yani, aramızdaki mesafe gerçekten çok az. Kesin o da küpelerini falan sona bırakmıştır. Sen nereden çıktın ya? Bakalım Vip kaçmış? Vip beş. Umarım birinci, birinci olamazsın. <laughs> Umarım ben olurum.
Bakalım tekrar. Yok, durdu. Dediğim gibi galiba o da sadece küpelerini sona saklıyor. Ya üf, keşke olabilsem şuradan iki bin falan gelse yine. Hatta üç bin falan geliyor galiba. Ama yapacak bir şeyim yok. Bakalım şöyle. Ben biraz daha basacağım. Şu dokuzu basalım. dokuz yüz küsürü daha doğrusu. Yok, o hala aynı. Ay umarım son saniye şey donmaz oyun ya. Çünkü bu aralar çok sık donuyor. Eğer donarsa gerçekten çok üzülürüm. Yani az bir farkla da o beni geçerse bayağı üzülürüm. Ama eğer fazla basar beni geçer, o zaman üzülmem. Çünkü dediğim gibi zaten birinciliğe oynamıyordum ben. Aslında bunu elli bin yapabiliriz ya. elli bin nereden çıktı? elli k yapabiliriz. Basayım şöyle biraz. Tamam, yeter. Janserey çok bile. Yani çok bile değil. Güzel bir vezir ama. yirmi saniye kaldı. Onu da basalım artık. Yapacak bir şey yok. Yine de bu veriyor. Evet, kalmadı bir şey. Şöyle son kez bakalım. Hükümran da atlamamıştır. Evet, atlamamış. Aa, kazandık. <laughs> Galiba ikinciliğe falan oynadı ya. Yani bilmiyorum, ikincilik için de o çok, yani çok bastı ama herhalde benim elimde yok falan sandı. O yüzden şey yaptı. Bir şey diyemeyeceğim. Şuradan hemen birleştirelim. Ve açalım. Beklemeyeceğim hiç açmaya.
Sonunda geldi ya. Şu an hani çok sevinmem gerekiyor ama bilmiyorum. Yani aldım ama ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Olsun, sonuçta aldım yani, elimde dursun hiç değilse. Evet, buraya kadardı. Sonra görüşürüz diyemeyeceğim çünkü ben zaten sürekli video çeken birisi değilim. Hoşça kalın o yüzden.
Evet, tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Klasik kapanışımızı yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimler özelliğini açaraktan yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.